Merhaba dostlar. Rüyada başkasının et doğradığını görmek nasıl tabir edilir? Gelin bu rüyanın tabirini beraberce inceleyelim inşallah. Sizler ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Rüyada başkasının et doğradığını görmek. Şimdi rüyada et doğramak, kendisinin veya başkasının et doğradığını görmek büyük bir kötülüğü çağrıştırır. Allah muhafaza etsin. Ayrıca rüya sahibinin geçmiş dönemde yaptığı bir işin pişmanlığını duyması şeklinde de yorumlanır. Başkasının et doğradığını görmek hayra tekabül eder. Mal varlığının artacağına, mali anlamda yaşanan sıkıntılardan kurtulmak anlamına gelir. Aynı zamanda da ticarete atılmak manasına da gelir. Mutlu bir aileye sahip olacağınızı, bazı kaynaklar da bunu söylüyor. Yatırımlarını yanlış yerlere yaptığından dolayı maddi kayıplar yaşayacağına, sorunları ve sıkıntıların çözülmesiyle yüzünün güleceğine ve duaların kabulüne, sağlıklı bir hayat sürdürmede hayrına olacağına ve hayatının işlerinin kolaylaşacağına, refah içinde yaşayacağına efendim delalet eder. Başkasının et doğradığını görmek rüyada, iyi bir kimseyle karşılaşmak, gerçek hayatta yaşayacağı bir boşanmaya delalet eder. Allah muhafaza etsin. Allah'ım yuvalarınıza huzur versin kardeşlerim. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.